Ve izâ qîle lehum, o münafık tiniyetli olanlara aminu, iman edin. Kema amenen nas. İnsanların iman ettiği, altını çiz, sahabe-i kiram bu. Resulullah Efendimiz'i çok iyi tanımış Ebu Bekir Sıddıklar, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Rıdvan Hazreti ve sahabe-i kiram efendilerimiz. O sahabe-i kiram gibi inanacaksınız. Onlara bunu deyin. Kalu enuminu kema amene süfeha, bu gericiler gibi, süfeha kelimesi sefih, aklı kesmeyen. Yani sahabe-i kiram efendilerimizi gereksiz, geçersiz, akılsız, onların uyulması gereken değil. Onlar çok ilkel vesaire. Onlara süfeha diyorsa işte münafıklığını tescilliyor. Allahu Teala efendim güzide sahabe-i kiram efendilerimize söz söyletmiyor. Ela, bu sözü söyleyenler innehumus süfeha, gerçek akılsız, gerçek sefih, gerçek ahmak onlardır. Velakin la ya'lemun, bilmiyorlar. Onun için bu yanlışlara düşmememiz lazım. Biz Resulullah Efendimizin getirdiği güzel dini hakkıyla temsil eden sahabe-i kiramı tanımamız lazım. Efendim, milyon dolarlık pırlantalarınız var. Milyon dolar paranız var. Çok kıymetli mücevheratınız var. Hiç güvenmediğiniz kötü bir adama bunu teslim etmezsiniz. Ne yaparsınız? En güvendiğiniz, işte milyon dolarlık mücevher dediğimiz bu İslam ve ahkamını Allah Celle Celaluhu en güvendiği Habibine ve Habibin etrafında en güvendiği muhafızları sahabe-i kirama teslim etti. O zaman biz onlar gibi dürüst, onlar gibi dine sahip çıkan olursak Allah da bize sahip çıkar. O zaman biz Allah'ın, Rabbimizin kulum dediği kullar listesine gireriz. Sahabe-i kiram Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği o güzel dini, Rabbimizden aldığı o ilahi hükümleri asli haliyle, orijinal haliyle yaşadılar, yorum yapmadılar ve o güzel dinin temsilcileri oldular. Birinci bölümde izah etmeye çalıştım. Bizim milyon dolarlık mücevherlerimiz, paralarımız var. Bunu kişi güvenmediği, dolandırıcı, sahtekar birine teslim etmez. Onu güvendiği emin birine gider, onları teslim eder. İşte Rabbimiz de dinini en emin Muhammedül Emin Resulullah Efendimiz'e teslim etti. Ve onun muhafızları, koruyucuları, o güzel dini de efendim koruyanlar, taşıyanlar sahabe-i kiram oldular. Allah'ımız da siz sahabe-i kiram gibi, güzide sahabe-i kiram gibi inanırsanız o zaman iman etmiş olursunuz deyin o münafıklara. Münafıklara derler ki o ahmaklar gibi mi biz iman edeceğiz?
Sahabe-i kiram böyle hor gören, hakir gören bir kişi işte münafıktır. Allah Celle Celaluhu efendim Habibinin etrafında pervane olan o sahabe-i kirama bu sözü söyleyenlere cevap veriyor. Ela innehum humus süfeha, gerçek ahmak, sefih onlardır. Velakin la ya'lemun, bilmiyorlar. Bu konuyla alakalı Münafıkun suresi vardır Kur'an-ı Kerim'de. Bu surede münafıkları bir başka yönüyle anlatıyor. İnnellezine ecremu, o günahkarlar var ya. Kânû minellezîne âmenû yadhakûn, Müslümanlara gülerler. Ha işte şey, bunlar Müslüman bunlar falan. Ve izâ merrû bihim yetegâmezûn. Müslümanların yanına geçerlerken birbirlerine göz kaş işaretleri ya, şunlara bak şunlara falan. Ve izâ enqalebu ilâ ehlihim inqalebu fekihin. Yani kendi ailelerine geldikleri zaman efendim zevk alırlar, kendilerini bir şey zannederler, Müslümanları hor görürler, hakir görürler. Ve izâ râ'uhum kâlû inne hâulâi ledâllûn. <clears throat> Müslümanları, İslam'ın yaşantısını gördüğü zaman bunlar yanlış yoldalar canım. Hangi dönemde yaşıyoruz işte falan. Şimdi bunun zamanı mı? Bir de mesela şeyi tutturdular. Bu da çok tehlikeli. Şimdi iman zamanıdır, ibadet zamanı değildir. Korkarım bu adamı dinden çıkartır. Ya ne demek ya? İman zamanı, amel zamanı değil. İnnellezîne âmenû ve amilus salihat. Kur'an-ı Kerim'de ayrılmayan bir ayet. O kimse de iman ettiler, salih amel işlediler. Salih ameli olmadan iman olur mu böyle bir şey? Bizim <clears throat> yaratılışımız 5 merhalededir. 5 merhale. 1. Birincisi melekler. Katışıksız Allah'a kulluk, ibadet ediyorlar. 2. İkincisi cinler. Cinler Allah'a iman ettik derler. Müslüman olurlar. Müslümanlar da var kafir. İnkar ederler, kafir olur. Onların görsel şeyleri yok. Bu kadar. Üçüncüsü hayvanlar. Yerler içerler, hayat sürerler. Allah onları mükellef tutmamış. İstediğinizi yapın. Bir yiyin için hayat sürün. Dördüncüsü Yecüc Mecüc. Bunlar da var. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi var. Katışıksız kafir. İnsanlardan 1000 kat fazla. Beşincisi geldik insan. Şimdi insan melekler gibi böyle sırf ibadete temayüllü değil. Cinler gibi iman ettim, inkar ettim yetmiyor. Hayvanlar gibi ben istediğimi yaparım diyemiyor. Yecüc Mecüc gibi katışıksız kafir değil. Bunların tamamının özelliği insanda var. Allah Celle Celaluhu, kulum beni seviyor musun? Seviyorum. O zaman kulluğunu ispatla. İman ediyorsan en başta söyledik. O zaman uygula. İnkar ediyorsa o da inkarını uyguluyor. Burada biz tercihimizi ortaya koymuş ve onu da ispatlayacak durumda olan bir canlıyız. İstediğimi yaparım. Yapamazsın. O zaman diğer canlılar kısmına benzersin. Ben sadece iman ettim yetsin. O zaman cinler kısmına benzersin. Allah bana ibadet aşkı versin. O zaman melekler. Yani sen ne meleksin, ne cinsin, ne hayvansın, ne Biz insanız. Hangi kısımda yaratıldığımızı çok iyi görmemiz lazım. Bunu tam göremeden insan olma özel. Adam mesela, ben hayretler içerisinde kalıyorum. Adam diyor ki ben özgürüm diyor, ben istediğim gibi yaşarım diyor. Doğru söylüyorsun da sen dört ayaklı değilsin. O yaratılmış olan dört ayaklılardır. Yani diğer canlılardır. Biz insan olarak o özellikte yaratılmadık. Allah bana ibadet aşkı verseydi de ibadet ederdim. Sen melek olarak da yaratılmadın. Allah'ın alternatif yarattığı o canlılar var. Sen hangi kısımda olduğunu bir çöz. Demir bir madendir. Ya altın çok kıymetli bir maden. Altın çok kıymetli olabilir ama o altını betonun içerisinde kullanırsan bina bir günde çöker. Çok kıymetli maden olan altın betonun içerisinde kullanılmaz. Şimdi demir kıymeti yok altın kadar ama demirin yaptığı iş ile altın yaptığı iş aynı değil. Her bir yaratılışın farklı bir özelliği var. Allah melek yaratmış, cin yaratmış, hayvan yaratmış, Yecüc Mecüc insan yaratmış. Yani bazı konuşmaları dinliyorum veya dinlediğiniz insan hayretler içerisinde kalıyor. Yani sen kendisini farklı başka canlıları tarif eder gibi o kısımdaymış gibi konuşuyor. Güya bilimsel konuştuğunu da zannediyor. Buna cehli mürekkep denir. Hangi kısımda yaratıldığını çok iyi bilmemiz lazım. İşte burada ayet-i kerime onu söylüyor. Ve izâ nkalebu ilâ ehlihim inkalebu fekihin. Ve izâ râhum kâlu inne haulâ dâllun ve mâ ursulu aleyhim hâfizîn. Efendim <clears throat> fel yevmellezî âmenû minel küffâri yadhakûn. İşte kıyamet günü iman edenler o kafirlere gülecek. Sen kendini bir şey zannettin ama dünyada güldün Müslümanlara, ahirette de ha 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 ağlayarak Müslümanların ayakları altında çiğnenir gidersin. Alel eraiki yanzurun hel süvvel küfar ma kanu yef'alun. Münafıkın suresinde devam ediyor.